Merhaba.
Hoş geldin.
İş başvurusu için geldim ben.
İsmin nedir?
Cevdet. Uzun kavak ağacına uzanmış, rüyasında hafif rüzgarla uçurtma uçurduğunu gören bir insanoğludur.
Soyadı senin mi?
Babamın.
Uzun değil mi ya?
Dedem bulmuş.
Enteresan. Cevdet, daha önce ne iş yaptın?
Dondurmacıda çalıştım.
Maraş mı?
Roma.
He. Cevdet, istersen ben sana biraz işten bahsedeyim.
Olur.
Bu vapurlarda 1 liraya satılan limon sıkacakları var ya.
Aa, biliyorum ben onları.
Onun imalatını yapıyoruz biz.
Süper.
Yeni yeni büyüme hedefleri koyduk şimdi. Yeni takım arkadaşlarına ihtiyacımız var. Biraz zor bir iş, biraz mesai gerektiren bir iş. Bu işe dört elle sarılabilecek misin, yapabilecek misin? Biraz ağır bir işimiz var.
İki tane elim var ama.
Tamam, problem değil. İki elinle sarıl.
Olur.
Ben yanıma aldığım elemanları biraz tanımak isterim. İzin verirsen sana birkaç soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Annem baban sağ mı?
Solcu.
Solcu mu? Senin siyasi görüşün nedir?
Apolitik.
Apolitik. İyi. Peki başka neler yaparsın yani çalışmadığın vakitlerde neler yaparsın? Gününü nasıl geçirirsin?
Evde yatıyorum.
Yatıyorsun.
Hı hı.
En son ne zaman çalışıyordun? Ne zamandan beri boştasın?
2 sene oldu.
2 senedir çalışmıyor musun?
Hı hı.
Peki geçimini neyle sağlıyorsun?
İhtiyacım yok.
İhtiyacın yok.
Hı hı.
Mesai saatlerinden, teknik şartlardan bahsedeyim mi?
Olur.
Saat 8'de geliyoruz işe. Akşam 7'ye kadar sürüyor.
Evet.
Bu birkaç ay biraz ağır çalışacağız. Çünkü çok ciddi talep var. Atıyorum buradan İzmir'e, Manisa'ya, Konya'ya falan göndereceğiz. Bir dünya iş yaptık. Onları göndereceğiz. Bu bir iki ay bayağı bir ağır şartlarda, bayağı bir yoğun çalışacağız.
Uyku uyuyabilecek miyim öğlenleyin?
Öğlen bir saat yemek molamız var.
Uyku molası?
Yani erken yemeğini yiyip biraz da kestireyim dersen bir şey demem ama saat 1'de tekrar işin başına dönmek zorundasın.
Peki kakamı yapabilecek miyim?
Kakanı yapabilirsin, tuvalet var.
Paralı mı?
Yo, şirket içinde bedava.
Tamam.
Tamam. Peki senin sormak istediğin sorular var mı? İşle ilgili, ücretiydi.
Sizin Facebook'unuz var mı?
Var Facebook'um.
Size arkadaşlık isteği yollasam beni kabul eder misiniz?
Yolla tamam.
Peki Twitter'ınız var mı?
Twitter'ım yok.
Peki ben size Twitter açsam beni takip eder misiniz?
Tamam, açarsan olur yani. Yalnız senin de beni takip etmen lazım.
Hı hı.
2 gün beklerim. Takip etmezsen ben de takipten çıkarım, söyleyeyim.
Tamam, benim zaten 2 tane takipçim var. Sizle birlikte 3 olur.
Tamam. 3 olur.
Olur. Ben de 3 gün takip ederim. Eğer takip etmezsen takipçiden çıkarım ve Twitter'ını kapatırım.
Ben takip ederim. Beni takip edeni takip ederim. Bak 2 gün. Tamam.
Tamam.
Tamam, bana Twitter aç, tamam mı?
Olur.
Cevdet, ben seni arayacağım. Hangi gün işe başlayacağınla ilgili arayacağım, haber vereceğim. Telefonun var mı?
Yok.
Ev telefonu?
Yok.
Seninle nasıl iletişime geçeceğiz?
Facebook'ta.
Facebook'tan mı atayım mesaj?
Evet.
Tamam atarım, bak ama ha.
Bakarım.
Tamam. Maaş 750 lira.
Hı hı.
Sigorta yapacağım. Yol yemek yok. Hafta içi çalışıyoruz. Pazar günü tatil.
Hı hı.
Bu şartlarda bir sıkıntı var mı?
Yok. Yalnız bir şey sorabilir miyim?
Tabii sor.
Ben günde kakamı kaç kere yapmam gerekiyor?
Tuvalet var, istediğin kadar s**ebilirsin.
Teşekkür ederim.
Tamam peki.